Firiks Gayrimenkul YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Özgür Özmavi.
Ben Fügen Firik.
Bugün sevgili Fügen Firik'le birlikte sizleri Kuşadası'nın hem içinde hem de dışında şahane bir villada ağırlamak istiyoruz. Hadi gelin hep beraber bu güzel villayı gezelim. Herkese merhabalar. Biz aracımıza bindik ve kazandıran adımlar acaba bugün bizi nereye götürüyor Fügen Hanım? Beni nereye götürüyorsunuz bugün?
Çok şık bir villaya gidiyoruz. Özgür'ün beğeneceğini düşünüyorum. Çok beğeneceğini düşünüyorum.
Nasıl bir villa?
Özel bir villa, özel bir villa, tek müstakil, yüzme havuzlu, çamların içinde.
Özel villa. Wow.
Ben beğeneceğini düşünüyorum. Gör bakalım.
Gidelim bakalım, hep beraber inceleyelim.
<laughs>
Umarım siz de beğenirsiniz. Ben ilk defa gidiyorum ve bakalım nasıl sürprizlerle karşılaşacağız.
Güzel bir sürpriz olacak. <laughs>
Fügen Hanım, sürprizlerle dolu villa dediniz. Girer girmez kocaman bir sürprizle karşılaştık.
Evet.
Kaç yılından olduğunu bilmiyorum. Arabadan pek anlamam ama girer girmez antika bir Mercedes bizi karşıladı. Şunun şıklığına bakar mısınız?
Bu evde çok güzel antikalar göreceğiz.
Tabii ki bu satılık bir villa. E, fiyatın içine bu antika araba ve içerideki antikalar dahil değil anladığım kadarıyla. Çok özel bir villaya geldik. Villanın mimarisi hakkında da sizlere bilgiler vereceğim. E, Kuşadası'nda nasıl bu kadar güzel bir villa varmış diyeceğiniz muhteşem bir eve doğru hızlı adımlarla ilerliyoruz. Az önce gördüğünüz gibi evin girişi gayet görkemli ve çok genişti. Fügen abla rahat rahat girdik. İçeriye istediğiniz kadar arabalarınızı, yani bu evin sahibinin iki üç tane bile arabasını, dört arabasını bile alabilecek bir girişi vardı. Ev hakkında size kısa kısa bilgiler vermek istiyorum ki bence Fügen Hanım siz daha iyi biliyorsunuz. En büyük özelliği bin altı yüz metrekarelik bir alan içinde olması ve bu tek bir tapu. Yani herhangi bir site ya da herhangi bir yere bağlı değil. Yarın öbür gün istediğiniz gibi bu alan içinde imara göre
Tek tapu. Evet. Kullanılabilir, istenilirse kullanılabilir.
istediğiniz işlemi yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Evin tasarımcısı, arkamda gördüğünüz bu evin tasarımcısı Fransa'dan, Saint-Tropez'den gelmiş. bin dokuz yüz doksan beş yılında yapılmış bu arkamda gördüğünüz yapı ve tam bir klasik e, Akdeniz mimarisi. E, evde beş oda olduğunu söylemiştim. beş oda, kocaman bir salonu var. Ayrıyetten üç tane banyomuz var. Birisi ebeveyn banyosu yatak odasında, ebeveyn yatak odasında. Diğer iki tanesi de ortak kullanıma açık. İki tane e, az sonra sizi gezdireceğim. E, geniş, büyük, ferah banyoları var ki bir de kocaman jacuzzi'si var. Bunların hepsini az sonra size göstereceğim. E, bahçeden bahsetmek istiyorum çünkü bu evin bahçesi şahane. Kocaman bir havuz var arkamda gördüğünüz gibi. İçinde bir sürü ağaçlar var. Muz ağacı, bir sürü zakkum, zeytin, çam ağacı. Ee, yani buranın sahibi gerçekten yemyeşil bir cennet yaratmış sizin için.
Özgürcüğüm bakar mısın ne kadar romantik. Bence bir Akdeniz mimarisinde olmazsa olmaz bir şey. Mutlaka şömine olmalı her evde. Harika.
Böyle şömineli bir evimiz olsaydı hemen buraya bir post. <laughs> Elimizde şaraplar.
Evet.
<laughs> Fügen Hanım'ın dediği gibi burası tam bir Akdeniz mimarisinin tüm yansımalarını taşıyan bir ev. Fransız bir Saint-Tropez'den gelen mimar yapmıştı az önce söylediğim gibi. Yüksek tavanlar, açık renkler, kocaman kocaman pencereler ve kapılar, içeriye olabildiğince gelen ışık ve tabii ki Akdeniz insanlarının rahat etmesi için kocaman kocaman odalarla tasarlanmış harika bir villa burası. İki katlı bir villa demiştim. Üst katta sadece tek bir odası var. O da bir ebeveyn odası. Ebeveyn odası içinde kocaman bir banyosu var, jacuzzi'li ve bir giyinme odası tasarlanmış. Alt katta da dört tane yatak odası var. Şimdi bunların hepsini teker teker size hızlıca gezdireceğim. Ev o kadar aydınlık ki şunu fark ettim. Ee, yaklaşık yarım saattir evin içinde güneş gözlüğüyle geziyorum ama farkında değilim. Şimdi gözlüklerimi değiştirdim, normale döndüm. Ee, burası beş odalı bir villa ve iki katlı demiştim. Şimdi sizi villamızın ikinci katına götürmek istiyorum. İkinci kattan başlayarak bütün odaları gelin birlikte gezelim. Burası villamızın ikinci katında bulunan ebeveyn yatak odamız. Ebeveyn yatak odamızı şöyle bir gösterdikten sonra beni en çok vuran, en çok beğendiğim noktası yani doğa manzarası, Kuşadası manzarası. Sabah kalkıyorsunuz yataktan, pencereleri açıyorsunuz ve böyle bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Ebeveyn odamızın diğer bir güzelliği de kocaman bir giyinme odası ve içinde jacuzzi'si de bulunan banyosu. Hemen jacuzzi'nin <laughs> kenarında pozunu vereyim. Çünkü gerçekten jacuzzi çok büyük ve bunun içinde çok keyifli saatler yaşayacağına insanların eminim.
beş oda bir salon olarak tasarlanan bu evde şu anki kullanıcısı herhalde salon çok büyük diye odaların hepsini yatak odası olarak kullanmak istemiş. Diğer dört oda, az önce ilk odayı yukarıda gördük. Diğer dört oda evin giriş katında ve ben bu yatak odalarını tek tek size göstermek istiyorum. İlk yatak odamız benim en sevdiğim yatak odası diyebilirim. Çünkü tasarımcı bu odayı bakın duvarlarından dolayı çok sevdim. Bir taş ev olarak tasarlamış. Diğer göstermek istediğim yatak odası bu kattaki en büyük yatak odası. İçinde iki kişilik bir yatak olmasına rağmen bir de dolap olmasına rağmen gayet geniş, ferah. Her odada olduğu gibi yüksek tavanlar ve tabii ki ışık alan kocaman pencereler. Alt kattaki iki diğer yatak odası havuza bakan yatak odaları. Şu anki ev sahibi çocuk odası olarak değerlendirmiş. Bakar mısınız, sabah kalkar kalkmaz havuza doğru giden bir manzara. Aynısından bir de yan tarafta var. Yine havuza bakan bir diğer yatak odası. Bu katta iki adet banyomuz var. Birisi evdeki büyük banyomuz. Hemen göstermek istiyorum. Burada kapalı bir duşakabinimiz, geniş bir lavabomuz ve tuvaletimiz bulunmakta. Bu arada hazır görmüşken buradaki ısıtıcıyı, evimiz üç çeşitte ısıtılıyor. Az önce gördüğünüz şöminemiz, klima var ve ayrıyetten evin her tarafında petekler var. Bir kalorifer sistemiyle ısıtabiliyorsunuz evimizi. Burası da evimizin küçük tuvaleti. Ee, evin merkezinde bulunduğu için genelde misafirlerin kullanılması için tasarlanmış bir küçük banyomuz. Ortak giriş alanından sizi hemen kocaman mutfağımıza götürmek istiyorum. Mutfağımızda ihtiyacı olan her şey var. Yine yüksek tavanlar. Burada dışarıyı e, bulaşık yıkarken ya da çalışırken görebileceğiniz bir penceremiz ve bol bol e, saklama alanları sizleri, bayanların en sevdiği şey tabii ki tezgahımız mutfağımızda bekliyor. Burada bir yemek masası konuşlandırılmış. E, yine evin her yerinde olduğu gibi e, bir penceremiz var. Bol bol ışık alsın diye ve burada da bir çamaşırhane, yanında da depomuz bulunmakta. O kadar büyük bir deposu var ki evin, e, hemen hemen bir evin tüm eşyalarını sığdırabileceğiniz büyüklükte bir depolama alanına sahip.
Evet arkadaşlar, farklı, çok özel bir villa burası. Ee, hem dış görünüşüyle hem bahçesiyle e, hem de gördüğünüz gibi ferah kullanım alanlarıyla bence uzun yıllar ailenizle mutlu mesut yaşayacağınız harika bir villa burası. Şimdi bu villa ve villanın bulunduğu arsa ile ilgili finansal bazı bilgiler almak üzere işin uzmanını, yani sevgili Fügen Firik'i yanıma davet edeceğim ve Fügen Hanım'la daha e, kapsamlı bir şekilde bu evin maddi değeri hakkında konuşmak istiyorum. Evet sevgili Fügen Firik, ben evi gezdim, gezdirdim. Şimdi size sormak istediğim soru şu. Ev bin altı yüz metrekarelik bir alan üzerine kurulu. Ben evin teknik özelliklerini anlattım ama sizden daha çok böyle finansal bilgiler almak istiyorum.
Aha, okey. Şimdi bu evin en önemli özelliği büyük bir arsa içerisinde, bir buçuktan dönümden fazla bir arsa içerisinde tek müstakil olması.
Hı hı.
Ve şehir merkezine sadece beş dakikalık mesafedeyiz. Özel havuzlu, manzaralı, oldukça şık bir villa izlediğiniz gibi. bin altı yüz metrekare içerisinde özel bir konumdayız. E, manzarasıyla, çevresindeki yeşillikleriyle, bitki örtüsüyle, peyzajıyla ve havuzuyla oldukça şık, tek konumda bir villa. Onun için bence bu villanın sahibi olmak çok keyifli olacaktır diye düşünüyorum.
Yani kısacası hem şehre yakınlığı hem de şehrin gürültüsünden uzak olması, etrafındaki diğer villalardan izole olması ve bin altı yüz metrekarelik bir alanın size ait olması bence kesinlikle bu villa için çok özel.
Konum olarak bulunmaz bir noktadayız.
Aynen.
Çamların altında muhteşem bir keyif geçireceğiniz iyi bir villa sunduk.
Arkadaşlar bu villa ve diğer tüm villalar için, gayrimenkuller için sizleri tabii ki internet sitemize bekliyoruz. firiks nokta com'da. Artık buradayız, YouTube'dayız. YouTube kanalımızdaki diğer videolarımızı da izlemeyi, kanalımıza abone olmayı ve tabii ki bildirimleri açmayı ve tabii ki yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere.
Buluşmak üzere.
Hoşça kalın.